Dostlarım selamünaleyküm. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'tayız hemen. Bir saldırı yapalım. Belediye binası 12 hesabındayız. Aslında eskisi gibi Clash of Clans atmak istemiyorum bu arada, onu da söyleyeyim de. Hevesim yok yani. Clash of Clans artık eskisi gibi bir oyun değil. Eskisi gibi sarmıyor ya. Bilmiyorum. Belki de bana öyle geliyor. Ama kesinlikle artık bu Clash of Clans'ın da eskisi gibi atmak istemediğimi zaten belirttim de. Atmayacağım da zaten bundan sonra. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Biz de bu arada yani bayağı çok atmışız. Evet. Oyunun eskisi gibi sarmıyor yani, biliyor musun? Aslında oyun güzel, güzel olmuş. Ama oyun böyle bilmiyorum. Bilmem anlatabildim yani. Eskisi gibi fazla şey yapamıyorlar ha. Becerememişler. Şimdi Kralı kaybetmek istemiyorum. Mecburen kullandım ama kralı yine kaybedeceğiz. Yazık oldu. Klan kalemizde PK vardı Allah'tan. Evet. Bir Tesla şurada salsak da yapabildikleri kadar. Evet. Fena değil. Bir yıldızı görebileceğiz en azından. Yani fena da değil yani dayıoğlu. Ne yaparsın? <laughs> Evet. Evet. Hayırlı olsun. Bu arada dostlar hemen yan hesaptan gideceğim. Belediye binamıza 6'ya basacağım. Dediğim gibi Clash of Clans eskisi gibi sarmıyor yani ya. Bilmiyorum. Belki de sadece bana öyle geliyordur. Ama kararsızım ben de yani. Abi biliyor musun kral? Çünkü bu Clash of Clans'a yıllarımızı verdik bu oyuna. Ama maalesef ki bize bir yere getirmeyecekse bu YouTube'da olsun, TikTok'ta olsun, falan da olsun, filan da olsun. Bir yere getirmezse, bu arada kralı basıyorum hemen. Bir yere getirmeyecekse kral, yok maalesef ki bu oyunu da bırakmayacağız tabii ki, bırakmayacağız da eskisi gibi video atmayacağız bunun hakkında.
Clash Royale de eskisi gibi gelmeyecek. Kanalda büyük değişikliğe gidiyoruz. Brawl Stars gelir. Brawl Stars gelir. Dayı oğlu. Brawl Stars gelir. Clash of Clans 2 günde bir, 4 günde bir yine gelecek tabii ki. Clash Royale hakkında bir şey diyemeyeceğim. Belki bırakabiliriz, belki atabiliriz. Onun hakkında bir şey diyemiyorum. Clash of Clans'ta şöyle bir şey yapmaya karar verdim aslında. Köy inceleme videoları yapacağım ve en iyi orduları göstereceğim size. Hangi orduyla saldırı yapmamız daha iyi olur, hangi orduyla filanlar falanlar işte dostlar. Her neyse. Buradan hemen belediye binası 6'ya geçiyoruz. Niye bu kadar erken basıyorsun derseniz. Ana geçemiyoruz mu dayı? Tamam. Ben elmas vereceğim dayı. Ben elmasımı verir giderim. En düşüğü hangisi? Bu mu? Ver daha 75 elması, tamam mı? Bas buradan belediye binasını. Evet. Eskisi gibi değil dayı. Oyun yani biraz daha sarmıyor artık. Zaten herkes zaten bunu fark ediyor da. Yani Clash of Clans eskidi be daha iyi. Eskidi eskidi. Eskidi de şu karşı köyde bir saldırı yapalım. Eskidi ama biz hala video atacağız. Tabii ki bırakmayacağız. Bırakmaya da niyetimiz yok zaten. Onu da böyle belirtelim. Tüm mayınları çalıştıralım. Çok güzel. Güzel taktik ya. Bu karşı köyde güzel taktik bu. Herkes zaten kullanır. Az buz karşı köyde saldırı yapanlar bu taktiği bayağı kullanıyor. İlk önce mayınların... Ana ben onu unuttum. %32 olsun. Ya da yok, eskisi gibi oyun sevmiyorum. Bilmem anlatabildim mi? Bu arada kaybettik. Geçmiş olsun. Sağlık olsun. Evet, dediğim gibi Clash of Clans'ta yine videolar gelecek. Ordu kampı, hangi ordu basılmalı, hangi belediyede, onun hakkında video gelebilir. Köy inceleme videoları gelir. Ganimet kasma videoları gelir. Veya böyle köy temizlik videosu da atabilirim yakın bir zamanda. Bakalım atarım onu bir ara. Evet, kesinlikle bu tür videolar gelir Allah'ın izniyle kanala. Bilmiyorum artık ne zaman gelir. Videomuz buraya kadar dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Güle güle. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. İnşallah. Yeni oyunlarla karşılaşmak üzere.